Bura var da.
Arkaya tarıt atmış ya.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Görüşürüz.
Biri indi.
Şahin uçtu. Kör oldu. Mevta.
Koru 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 koru.
Körüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Körüm diyorum lan.
Bir düşman kaldı.
İndi.
Gel lan.
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Ha.
Lan yarıdaydı zaten. Ya Öleceksin zaten.
Yarıda mıydı?
Niye şeysin?
Yarıda değil oğlum.
Bir de
Şifacılarına kim şifa verecek?
Şahin uçtu.
C C C.
C'de düşman görüldü.
Gidecekler mi abi oraya?
Vandal almış ya.
Dönüyor.
Ses verme.
Değil mi? Yok. Ha, girdi.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum.
Canım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vandalını aldın, hepsini aldım.
Gölgeler durmaz.
Yukarıdan.
Ne hop sağdan. Shift'e gelir vurur.
Shift var. Ya şu ortanın ort ekran ortasında kırmızı şey var ya.
İyi mi biliyorsun?
Az önceki gibi bir oyun yaparsak bunları alırız da.
Şahin uçtu. Kör oldu.
A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Ya nasıl çok kaçırdım diye bıraktım.
Dönerler mi?
Sage seksen vurdum.
Bura var.
Dönmezler herhalde.
Böcek.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım, kuramıyor, kuramıyor, tamam. Sağla sol var.
Işınlandı.
Spike yerleştirildi.
Hı hı. Alamaz.
Bir düşman kaldı.
Solda.
Gel abi.
Yetişir gibi.
Çözdün ya. Çözdün. Hadi.
Hadi lan hadi lan hadi.
Çözdün çözdün. Anan.
Amını sikeyim. yirmi üç milis yirmi üç saliseyle.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Şey Sky bir tane vandal istesene.
Bir yardımcı olun hadi.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
Bravo. İlla ki birine hasar verdim bu arada. O, o ne?
İş tamam.
Başka.
Spike B'de düştü.
J T S'ydi.
Bir düşman kaldı.
Hay, o da orada.
Spike bende.
Görüş kısıtlanıyor.
Abi o da pusuyor orada bir yerde.
Şahin uçtu.
Seçti iyi kolsuz çıktı.
Daha dur, daha dur.
Vuramadı ya beni o mesafede. Neyse dalga geçmeyeyim. Dalga geçmeyeyim. Sonra ben aynı bok yiyeceğim.
Şahin uçtu.
Çekilin yolumdan.
Kör oldu.
A var.
Ne görecekler?
Kanka.
A'da düşmanlar var.
Ultim hazır.
Burası. A'da düşman var.
Önünde onun.
Şifacı indi. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
NICE OLUM.
Beşli bela. Bırakın çürüsünler.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Güzel güzel çevirdik.
Al sana şeref atayım.
Yine A deneyebilirler.
Şahin uçtu.
B seri seri B geliyor. Seri B geliyor.
Gözlerini
Ara ve bul. Birini buldum.
Gözlerini kapatalım.
Ya öldü diye bıraktım. yüz otuz beş dedi.
Bir düşman kaldı.
Yukarı gitti, yukarı gitti. Base tarafı.
Oldu bitti. Kısa bir mola.
İyi geldi, değil mi? Hadi şimdi bir daha.
C dikkat.
Versene bir T F.
Yuvamdan çıkın gidin.
Şahin uçtu.
Nice abi.
Helal.
Spike C'de düştü.
Helal olsun.
Yeter.
Yukarıda ya. Niye ölen ben oluyorum hep?
Halt ettiler.
Onlar birer pil.
Anasını satayım. Sınırsız para.
Helal çok iyi koydun var ya.
Efendim?
Çok iyi vurdun adamı.
Eyvallah.
Kime vurdun sen?
Seyirci.
<laughs> Adam oradan bir daha piklemeyecek büyük ihtimalle.
Onu da şey bu arada. İyiyim sabit değildi amına koyayım. Kayarken vurdum.
O buradan bir daha gelmezler herhalde.
A'ya gelecekler şimdi.
Şey, şey var artık. Fo ne deniyor lan ona? Fobi.
Şahin uçtu.
Hobi.
Kör oldu.
Fobi fobi.
Hobi hobi değil hobi.
A var, A var.
Oldu.
Ağaç var bir.
Geliyor.
Yukarıda.
Kaçın bence.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Spike yerleştirildi.
Heaven altında biri.
Jet oradaydı. Reyna dikkat et. Tamam gitmiş herhalde.
Ağaç var.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Helal.
İşte bu.
Aha bu da sesi izle.
<laughs> İkimiz de.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Aa!
Ha, patlamayacak mı şimdi?
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa. Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Aman. Bana bir de kart çıkarsana.
Sigara burn.
Var mı bana alan?
Yine kaydırmalı bir headshot geliyor.
Şahin uçtu.
Evet.
Gelemiyor.
Olmadı.
Ah lan.
Abi.
Bura var.
Var.
Temizlendi.
Attım. Jet bekle. Jet uçuyor.
Oğlum A oynuyorlar ha.
seksen vurdum Gekko'ya A'da.
Çanta yolda.
Attım ben, pardon. Bir şey denemeye çalıştım.
Bir düşman kaldı.
Gekko da orada.
Ee, Gekko orada taşta. Ne abi?
Güzel.
Ben Ejder alabilir miyim?
Efendim?
Çok rahat oynadım orada ya.
Spike A'da. Bu ateş gücüne yetişemezler.
Kolsuzlar diye aşırı rahat oynadım
Al al.
Sıkıntı yok.
orada.
Onu sat, onu sat, onu sat, onu sat. Omun iste.
Yok.
<laughs> Ben attım ya.
Yok, yankılı.
Öyle bir şey yok.
Aman A gider misin? Adamlar içeri verdi.
Hissettim bak bu sefer. Bak hissettim kaydırmalı geliyor.
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Vurdun. Hissettik.
Şahin uçtu.
Oye!
Aa!
Canavar geliyor.
Kırk.
Canavar sikecek hepinizi.
Kırk kırk kırk.
Ananı sikim buraya geliyor.
Jet A arkası.
Canavar sikti seni.
Alıyor alıyor, orada aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda.
Yetmedi herhalde.
Ananı sikim bıçağı yiyordun ha.
Spike yerleştirildi.
Sağ.
Evet oraya bir tane.
Bomba.
Eee, bıçağı yedi.
İşsiz dolaşmış orada. Neyse en azından birkaç kişi düşürebildim.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Kanka istesene bir tane.
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Phantom'dan ama. Phantom.
Oy, o benim
Olur, olur.
Bir yardımcı olun hadi.
hayatım, o benim hayatım. Ben aldım.
Yok yok bundan değil bundan.
<laughs> Ben aldım onu.
Sat. Oğlum.
Ben özel hareket oynayabiliyorum sadece. Bir de bir lastik
Ben
Vandal.
oynayabiliyorum ya.
buradayım, tamam.
Çekilin yolumdan.
Şahin uçtu.
Bura var. Ee, B var. Bura var. Hmm.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nasıl da alalım? Sağda biri. Belli sağ aşağı.
Bura var ya.
Aman arkanıza dikkat edin.
Aman orada bir yerde. Omen şeye geçmiş olabilir.
Bak size dedim ki burada
Spike B'de düştü.
Helal.
hepsi. Siz hemen döndünüz. Kijo'nun canı yok. yüz yirmi dört demiş.
Ne istersen Reyna abi. Reyna burada. Ay Omen burada bir yerde.
Arkaladım Sky. Canları yok. Çık vur.
Ya bırak şunu alayım ya.
Bir düşman kaldı.
Bak, burada burada.
Spike C'de düştü.
C gitti.
yüz kırk üç vurdum lan, nasıl canları
C C C.
Gel abi beraber.
yok?
Abi beraber.
Kanka Jet'e vurmadım ben.
Son otuz saniye.
Kijo'ya vurdum.
Arkadan gelecek.
Koşun koşun artık kuracak.
Beraber mi?
Reyna sana dikkat et. Ne dedim?
Hayatım boşa gitmeyecek.
Dolduruyorum.
Güzel canlar az vallahi.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını.
Operatöründe ne var?
<clears throat>
Bir yardımcı olun hadi.
Reyna operatör alsana bana.
Hayır hayır.
Sağ ol canım.
Alayım.
Bu bende de vardı.
Beni alabilirim.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Des senin yaşın kaç?
Ben de
Sky sende ne var?
Orada.
Senin yaş kaç?
Yağmacı.
Operatöründe ne var? Belki
Yağmacı.
Sesin çok küçük, küçük geliyor.
atarsın.
alabilirim.
Ara ve bul. Birini buldum.
Ultim hazır.
Biri gitti.
Ultim hazır. A'da düşman var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkanda
Aa.
Düşman Omen öldü.
Ayakta kalan son oyun.
Kafasını sıyırdım ya.
Ya havaca.
Alırsın ya.
Hı hı.
Döndü bir tane.
Ben böyle oynamaya devam edersem alırım. Altı çok.
Çok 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 heyecanlanıyorum. Biraz daha sakin oyna.
Yok bir şey deneme olmadı.
Taraf değiştiriliyor.
Olmuyordu normalde.
Ne var Şerif'te?
Ruh azabı mı o?
Ay, ay.
Bir gaz atsana kanka. Sky.
Benim aldığım Şerif ne oldu?
Sky. Sky.
Biri çaldı onu abi.
Bir yardımcı olun hadi.
Dolduruyorum.
Oğlum bu sağ değil mi işte? Ruh, ruh azabı değil mi? Gerçek nasıl değil?
Nasıl olur kaldıramıyor.
Kör var mı Sky? Vardır. Şey seri patlat bak şu.
Orada.
Önümüzde şu duvar var ya, onun altında patlat. Bizi görmeyelim.
Adım attırmayalım. Şahin uçtu.
Yapma.
Solda herhalde.
A'da düşman görüldü.
Burada.
Dolduruyorum.
Gekko burada sol.
Dolduruyorum.
Orada yok, orada yok. Ağaç giriyorum ben.
Bomba! Dolduruyorum.
Kur.
Yok bir şey.
Nerede?
Spike yerinde.
Reyna abi senin rankın ne?
Burada pusuyorlar ya.
O Reyna abi mi?
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Uyusun da büyüsün.
Zavallının tekiz.
Reyna abi yargıda atıyor. Vandal çekeyim mi?
Çekiyorum ben ya.
O mesafeden
Sky istesene bir tane vandal.
Aman aman.
Bir yardımcı olun hadi.
o mesafeden H S seksen yedi vurmuş. Başka zaman yüz beş vurdu.
Sky kanka bak şöyle atlıyor.
Burası.
Şuradan gitsin diyor.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Oğlum Spike'ı bana vermeyin ya.
Sky cam var mı? Sky.
İyileştir ekibim. Dolduruyorum.
Site'da Gekko var galiba.
A'da düşman var.
Ya
Spike yerinde.
Ya bak ar ar.
tutuyor, site'da tutuyor. Gekko. Yani.
Vandallar da gitti.
Vandalı var onun.
Ananı.
Bir düşman kaldı.
Neyse. Bak infosu yok.
O önünde.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Ne abi?
Efendim.
Ah, yanımda canlarım varken
Rankın ne?
Gold bir.
sırtımız yere gelmez.
Abi dört tane.
Omun Phantom atar mısın? Hatta dur dur. Sky bana droplar mısın Sky? Sky Omen alsana.
Ee, Jet iste ben sana atayım.
Kanka bana dropla skinle atlıyorum.
Var mı?
Omen al.
Şey ben
Om
Zayıf noktalarını bulun ve
Raze'i alayım tam çeksin.
Attım oğlum ben onu attım.
parçalayın.
Var mı bana alan?
Ha atmış.
Ya.
Spike Şahin uçtu.
Spike bende.
Çanta yolda.
Omen burada ağaçta.
Şimdi.
Geldim, özür dilerim.
Şeyde.
Ya kafayı yiyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Base o da.
Alırsın onu da.
Bak kesin arkadır.
Sağda.
Bomba.
Aldın ya, one tap attın ona.
Can çok az abi.
Bela da gitti.
Kafayı yedirtti ya.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Bu arada o silah olmasa, hani asil olsa ben yargılardım orada ya. Kesin alırdım onu.
Oğlum adı aynı şey olan Jet nasıl vuramıyor, ben onu anlamadım.
Kanka normalde oynayam oynayabiliyorum. Bu aralar bir, şey, bir bokluk var.
<laughs> Yok, şaka, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum ama şey adından bak benimki de aynı ser.
Oğlum bana atmayın şunu.
Şahin uçtu.
Oy çok güzel kördü.
Görüş kısıtlanıyor.
Şahin uçtu.
Can ki.
Gözlerini kapatalım.
Abi geldi arka. Ee, arka.
Spike yerinde.
Bomba dostum yolda.
E, çok az canları. kırk yemiş. Güzel.
Ama abi arka diyor.
Oy oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndi.
Gekko solda.
Zaman oyna. Zaman oyna, zaman oyna.
Gördün.
Load at.
Bir düşman kaldı.
Sol.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Tek tabanca.
Mükemmelsin oğlum.
Güzel güzel.
Acayip gaza geldim.
Orada şey vardı. Aha almışlar.
Bravo Reis.
Bir tane vandal tutar mısın Spike?
Sesini asla alçalt.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım. Bir yardımcı olun hadi.
Raze droplasana.
Sağ ol canım.
Gelin bir C deneyelim ya.
Ya onu...
Abi A sıktı artık ya. A çok sıkıldık.
Aa iyiydi. Alışmıştık.
Ama Killjoy C'de galiba.
Bu senin için.
Ben şöyle içeri girerim.
Ama bak Sage bakıyordur bak hıncından tekler beni, ben bakmam hiç.
<laughs>
Hı. Ha bakmıyormuş tamam. Abi bekle şöyle içeri gir.
Sage burayı kapattı.
Gelin abi saç boş.
Bitti.
Abi beşlemişler galiba okula yok.
Ara ve bul.
üç A.
Birini buldum.
İşte buraya gelmişiz abi.
üç A var. üçü daha.
Reyna senin sesinden öldüm biliyor musun? Senin Reyna seni adam sandım, sana döndüm.
Adam mı san değil miyim?
E, değilsin ama.
Ne görecekler?
Abi geldi geldi geldi. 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 Geldi.
Wow.
Bir düşman kaldı.
Gekko da orada. Killjoy da orada muhtemelen.
Onu onu da sen aldın, bitti.
Gördüm ben gördüm.
Orada.
Adam ben yanlışlıkla vurdum.
Patladı patladı.
Önüne çıkacak.
Dikkat et reis, dikkat et.
Buradan bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
<laughs> Gerek yoktu sanki ama.
<laughs> Çaktırma çaktırma.
Son sayı.
Sky'cim bir tane daha.
Hadi sıkın dişinizi.
Son.
Son bir savaş daha.
Bir yardımcı olun hadi.
Bana da droplasana Muhammed.
İşte.
Tamam tamam aman at. Nereye oynayacak mısın bir, bir, bir iki el daha?
Yok ya, çıkarım ben. Son round, son elim olsun bu.
Ben buradayım, tamam.
Ay ay. Saat dokuz.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Gördüm.
Geliyor.
Ya pusuyor.
Düşman oğlunu öldü. Çanta yolda.
Ne görecekler ki?
Bak aim'ini nasıl bozdum abi?
Geliyor. Kaçın bence.
Bir düşman kaldı.
Adios. Nasıl abi? Sakin.
Şahin uçtu.
Onu ben... Tamam.
Bomba!
A'da düşman görüldü.
Abi gel.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
Oha oğlum, bunlar koşarak vurmaya başladı ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Lan.
seksen vurdum.
Bak neden kaybedeceğiz biliyor musun? Taşlak geçtim ya. Ama aldım Ahmet.
Kazandık kazandık ya.
Bitti oyun.
Nice.
Nice oğlum ha.
İyi.
Nice oğlum.
Saldıranlar kazandı.
İşte böyle.
Killjoy
Elinize sağlık.
Helal olsun size be.
koşu koşu üç kişiyi yatırdı vallahi da. İyi neyse aldık.